Şeyde e, paraşüt açılır açılmaz.
Sigara, sigara içiyordum da.
Geçen gün Kozmi'yi vurdum oyunda ha, soloda.
Harbi mi?
Evet şeyde e, Erangel'da.
Ha, çok iyi.
Öyle öyle. Gayet de kolay aldım. Hiç de zorlanmadım bu arada. Yani YouTuber YouTuber gözüm korktu da aldım yani.
Ya senin yanında kaç tane YouTuber oynayabilir ki kardeşim ya?
Ya abi yok ya.
<laughs>
Bende bir sarsıklık vardı dayımın tabiriyle ilk başladığımda. Sonra biraz oynadım. Canım sıkılıyordu oynadıkça. Win alamıyorum. Bir şey yapamıyorum. Ama ben bir, bir buçuk ay boyunca falan ilk girdiğimde oyuna hep şey yaptım. Bir iki ay boyunca antrenman modunda hep silahla sprey attım. Hangi silahla oynayacaksın? Onunla sprey attım hep sürekli. Ben baktım en az seken eklentileri de buldum. Hep onlarla oynadım.
Uğraşamam, hiç uğraşamam. Öyle mesai yakamam. Hiç. Bam bam bam. Çanta bulamadım amına koyayım ya.
Hafif tutamakla namlu ucu yok namlu ağız baskısı iyi gidiyor. Dikeyle de gidiyor. Ama namlu ağız baskısının yanında hiçbir şey kalıyor namlu ucu freni. Onu gördüm yani. Yo, istatistikler yazıyor. Sadece en önemli şey bu yüzde otuz beş ekran sallanmasını engelliyor. O çok iyi.
Hiç bakmadım. Birazdan bomba gelir bir yerden. Geçen bir abiyle şeyi tartışıyoruz. Ülkeler arasında medeniyet. Yani insanlar toplum arasında.
Hı.
Konu şeyden açıldı. İşte Türk insanı ile Almanlar
Evet. Neye bağladım?
başladı anlatmaya. Ya, yani kendi benim Türkler daha medeniye getirmeye çalışıyor. Ben hani şey değil, ülkeye karşı değil de toplumdaki medeniyetsizliğe karşı tepki gösteriyorum. Diyorum ki bak diyorum hani adamlar yurt dışında şey koymuşlar. Hollanda'da mı artık Almanya'da mı? Otomatik böyle telefonunu bırakıyorsun. Bankta bir şarj alanı var. Şarj ediyor. Temassız.
Evet.
Dedim ki bizimkiler de banka amına koyayım. İşte Ayşe seni seviyorum yazıyor. Çiziyor. Bıçak batırıyor. Dedim amına koyayım bu bank burada olsa çalarlar falan. Muhabbeti yaptım. Sonra bu bizim ülkedeki kaldırımların boyu ebesinin nikahı gibi abi, biliyorsun sen yurt dışına çıkmışsındır abi.
Evet. Evet.
Almanya'da iki parmak kalınlığında kaldırımın boyu.
Yani her yerde öyle değil ama
Yani bu medeniyetin göstergesi benim düşüncem.
ya kanka medeniyetin değil abi, her şey ekonomiyle bağlı. Ben şimdi Almanya'da okudum da.
Adamlar çok müthiş bir eğitim yapmışlar. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra da reformlarına devam etmişler. Biz burada salak sulak işlerle uğraşırken onlar reform yapmaya devam etmiş ve toplumunu ona göre inşa etmiş. Bizde toplum bilinci ve inşa etme süreci yok. Almanların örnek aldığı sistemlere baktığı zaman da bizim atalarımızın sistemlerini almışlar adamlar. Yani üstüne koya koya da devam etmişler. Bu bizim kötü olduğumuzu göstermez. Bu bizim sömürgeci olduğumuzu gösterir. Sömürge edilen bütün toplumlarda ahlak bozulur abi. Ben de aynı şekilde onlarca kez şikayet ediyorum. Toplumumuzu bir şey olmaz falan diyorum ama maalesef ben gerçek kanı bu yani. Sömürgeci olduğumuzu kabul etmemiz lazım. Yoksa bundan kurtulamayız. Bugün Avrupa'daki refah seviyesindeki yüksek olanların hepsinin en azından on tane sömürgesi var. Şimdi diyeceksin ki Almanya'nın sömürgesi var mı? Almanya ağır sanayiyle hepimizi sömürüyor. <clears throat> Ben kendi kendime konuşuyorum herhalde, kimse duymuyor beni.
Yo dinliyorum ben seni abi. Ben dinliyorum.
Ya bırak, hepimizden önce koştun amına koyayım.
Ben görüyorum bu arada koşuyor. <laughs> Bak aradaki farka bak.
Ya Sezer bırak, bazı konularda bencil olduğunu biliyoruz hepimiz. Gelmiyor. Zaten önden koştun oğlum, biz nasıl yetişelim amına koyayım.
Şimdi şimdi brandasına kadar sökecek drop'un.
Ee,
Diyecek ki <laughs> bir şey kalmadı.
ya bazı konularda böylesin, evet. Kabul ettik seni, ne yapalım.
El mahkum.
Burada dikey var Ahmet lazımsa.
Bende iki tane var abi.
Tamam. Gene kimse yok. Bir anda hepsi aynı anda gelir şimdi.
Ya Dragunov gören oldum ya.
Ben kendime aldım bir tane. Başka görmedim. Benim bu çanta ne çanta ya.
Gri bir Dragunov. Ben bir Dragunov bakayım.
Drop'ta ne varmış dayı? Valla. Eyvah iyidir ya. C dört bırakmış abi sana. Al onu istiyorsun.
Hı. Hep sonlu. Şu motorun tekerini patlatayım da. Bak yalnız yalnız takılıyor tepelerde. Ölüyor ondan sonra. Burnumuz boktan kurtulmuyor arkasından. Kardeş sen de loot'a doymuyorsun.
Biraz
Ben ne yapayım ya? Loot'a doymuyorsun, bir de airdrop'a gidiyorsun ya.
değişik.
Ö- öbür oyunda seninle ikimiz kaldık ya. Ahmet.
Evet.
Hatırlıyor musun?
Evet.
Orada loot'u gördü. Loot. Aha loot diyor. Oğlum motorun üstünde canıyla aç. Milletin arasından kaçıyor. <laughs> Sezer olsa var ya loot'a inerdi. Nereye alıyorsun orada adama ne yaparlar biliyor musun loot'ta?
Orada zurna çaldırırlardı bize dayı.
<laughs> Senin motorun nerede kardeş? Senin motorunu patlatacağım ama. Ya git mermiye kapat.
Ay.
Kafamızı ağrıtma ya.
Kafamızı dinliyoruz dayı, ne güzel işte.
Harbiden alanın ortasına gelmişiz. Hiç kimse yok. Adam haklı bir yerde de. <laughs> Sık birileri gelsin ya. Motorun nerede kardeş?
Drop neredeydi? Drop neredeydi acaba?
Senin motor bu mu? Patlamayın aman aman. Ya, kaçtım amına koyayım. Patlıyordu o kadar valla. Şu duruma kadar gittin he mi?
Şans eseri hep önüne atıyor senin de ha.
<laughs>
Ne yapıyorsun?
Yok kardeş, senin şansı sen.
Uçağı mı takip ediyorsun?
Şans şansı sen.
Araç, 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 araç.
Nerede? Aha. Lan. Tamam oğlum ya.
Gitti, şehre doğru gitti. Hiç umurumda değil. Drop'a gelenler var. Drop'a geldiler. Drop'a geldiler. Yediler birbirlerine.
Hay amına evini.
Ulan çok yediler ya. At at.
O bana nereden atıyor ya?
İşaret var mı? altı x var içeride. O M K'yı aldılar mı Allah kahretsin. Şimdi bize oyuna göz açtırmayacak.
Paraşütle inen var. Paraşütle inenler var.
Ha. Tamam.
Tam bir dur.
Oo dur. Yakın susturucu atıyor. Ben bakacağım. yüz beş yönünde.
Gördün mü?
Göremedim ya.
Harbiden çok yakında sağda bir yerde atıyor da.
Bak şu yüz on beşteki evlerdeler. Alanın neresindeyiz? Tam ortasındayız yine.
Ben niye göremiyorum ya?
Kapasın bir iyice alanda.
Araba geliyor.
Oo, çok iyi yerdeyiz ya.
Sıkın şunu amına. Çok güzel.
Bittiler. Beynini yardım vallahi.
Tamam. Araba.
Allah kahretsin ya. At çöpe ya bu silahı.
Oo gördüm. Penceredeler Sezer. Gördün değil mi? Rice. Arada ben
Headshot yedi girdi.
ben de yedim mermi amına koyayım. İşaret atsan onu. Onu buradan görebilirler mi acaba? Aşağıdan bakacağım. Buradan gözükmüyor.
Nak. İşaretim.
Hop biri beni vurdu. Güvendeyim. Gelen var. Benim kask elindi. Burada kask var mıydı ya?
Aracı Z R'de.
O penceredeki adamların olduğu yere araç gitti. Oo. Beni gene düşürdüler amına koyayım. Üst kattayım. Bir tane adam var yatıyor, göremedim ipneyi ya. Aa, gördüm gördüm gördüm. Görüyor, kaç. Kaç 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 kaç. Tepedekini indirdim.
Gemi.
Benim kaska ihtiyacım var ama nasıl çözeceğim bilmiyorum. Bir bakayım. Da aurası çok ortada ya. Bir tane var da.
Araç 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 araç. Geldi buraya buraya buraya.
Geliyorum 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 geliyorum. Amına koyayım, adamı vuramadım. Gir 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 gir. Oğlum biz de burada çatışıyoruz amına. Lan niye bıraktın beni? <laughs> Dal. Yan yana ne güzel adamı şaşırtmıştık. Sen kaçınca adam beni vurdu. <laughs>
Oh. Ulan yine iyi temizledik burayı. Gel abi gel gel gel.
Çok güzel oynadık. Çok güzel oynadık. Aferin. Alanı da bize verdi amına. Şunlardan bir cam paketi falan toplayayım ben. Makates oldum amına.
İyi.
Salak gibi oynadım o. İçer, dışarıda senin vurduğun vardı ya Ahmet. O ibneye o kadar hasar verdim.
Evet.
Öldüremedim amına koyayım. Adam bomba atıyordu içeri yoksa.
Onları şey yapma. İkisini de ben bitir şey yatırdım daha doğrusu. Yani kaldıracak kimsesi yoktu. Keşke bitirmeseydim.
Ne bileyim. Şu o bitirdiklerimden bir şeyler alabilecek miyim bir bakayım ya.
Sis atayım, dur oraya dur.
At abi. Kask yok mu lan?
Beyinlerini yardım. Kasları yoktur.
Oy, biri sıkıyor, kaçtım.
Ya o sise deniyor. Sen çık, gel böyle gel.
Vurdu ipne denerken ya. Birileri mi var? Birileri var gibi.
Üstümüz var.
Gördüm, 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 gördüm. Tam şurada. Sarıda. İçeride bir tanesine vurdum. Düşmedi. Bomba attım. Bomba atıyorum. Kendinizi koruyun. Bomba attım, bomba attım, bomba attım. Hangi ev? O sarıda mı? Au!
Amına kodumun oğlu.
Tebrikler be kardeşim. Harika oynadık ya.
Çok iyiydi abi.
Takım olduk. Bu sefer çok güzel takım oynadık. Ayrılmadık. Yan yanaydık.
<laughs>